İşte. Yayındasınız.
Evet. Emir'in kanalı 28'e yine hoş geldiniz. Oğlum Melek açacak, bu tarafa gel. Sen de buradan aç. Şimdi bir oyuncak daha açıyoruz bugün. Kızım buradan böyle. Aha öyle. Öyle. Önce şunu bir alalım. O heyecanlı yerleri yerim ben. Önce onu bir alalım. Tamam.
Bırak ikisi de açsın.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Ona
Kaldır.
Duydum bile treni.
Kaldır, ben alma.
Vallahi.
Evet, onu da koparalım. Çek, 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 çek. Çek şöyle kuvvetli yine. Ha. Tamam.
Ben saçlı bebek yani.
Şimdi durun bakalım nereye.
Bu kapanıyordu ama şey
Şunları bir ayıralım, şunları bir ayıralım. Şöyle kenara atalım.
sert, et bebek değil.
Heh. Tamam.
Tamam.
Heh.
Açayım ben de.
Şimdi dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika bekleyelim şimdi. Şimdi bir dikleyelim şöyle.
Emir'e vermemek için böyle uğraşıyor.
Şöyle. Ha. Tamam bir dakika oğlum, bir dakika. Şu tarafa gel, şu tarafa gel, şu tarafa. Sen bu tarafa gel.
Bir dakika, bir dakika.
Sen bu taraftan aç. Sen o taraftan aç, tamam mı? Hadi bakayım. Şimdi böyle değil. Emir sen, Elif sen şuradan aç kızım. Oradan aç. Hı. Acaba ne var bu bebeğin içi, bebek şey, oyuncak kutusunun içinde? Şimdi sen şuradan aç. Sen de şuradan aç. Aa, öyle bir ambalajlamışlar ki bunu.
Yedi gibi yaptı.
Ha. Ha.
Ondan.
Ha, oradan aç sen de. Bu nasıl bir şey oyuncak? Elini kestirsin, elini kestirsin.
Eli kesilir.
Baba açıyor buradan, ben açamıyorum. Durun sen oradan, Elif sen o tarafa açalım. Yavrum bu tarafa aç. Ama ben... Oo, bunu bir açması bileymiş.
Aç.
Bir açmaması. Tamam. Sen bunu açamazsın.
Bu bile yırtamıyor.
Oo, heh.
Onu bu da zor mu?
Ne güzel de açıldı bu. Ne güzel de açılmış böyle bu. Cici cici.
Şunu oraya.
Şöyle yapalım ha.
Şuraya bakayım.
Şöyle.
Makas yok mu ya? Hı.
Ha şöyle koyayım şimdi. Aa, bak.
Aa,
Dur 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 dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak ne güzel. Şimdi bir dakika.
kurban olurum o minik ellere.
Şunu bir alalım çocuklar, şunu bir alalım. Bana yardımcı olun, şunu bir alalım. Şunu bir atalım. Ha, şöyle bir koy bakayım şuraya. Sen de şurada.
Çiş yapıyor, çiş yapıyor.
Alamıyor musun?
Oraya gel.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Oraya da bağlamışlar.
Buradan, buradan.
En azından bu küçükmüş, yanında gezdirirse de yanında gezdiriyor.
Arkasında ne varmış?
Burada harika.
Arkasında bağlanmış arkasında.